RENKLER Diyarı adında büyülü bir yer varmış. Bu diyarda yaşayan renk canavarları renkleriyle oyunlar oynuyor ve birbirlerine renkli maceralar anlatıyorlarmış. Bir gün renk diyarına gizemli bir ziyaretçi gelmiş. Adı Rüzgar'ın Kızı'ymış. Rüzgar'ın Kızı renk canavarlarının oyunlarına hayran kalmış. Ancak onların renkleriyle oynama yeteneği yokmuş. Rüzgar'ın Kızı sizinle birlikte renkli oyunlar oynayabilir miyim diye sormuş. Mavi, tabii ki Rüzgar'ın Kızı, sen de aramıza katılabilirsin demiş. Renk canavarları Rüzgar'ın Kızı'na renkli taşlarla dolu özel bir oyun alanı hazırlamışlar. Her bir taş farklı bir renkte parlıyordu. Pembe, bakalım hangi renkte daha iyi olduğunu görelim dedi. Rüzgar'ın Kızı, hmm, benim renklerim yok ama size zor anlar yaşatacağım. Oyun başladı. Renk canavarları ve Rüzgar'ın Kızı birbirinden renkli taşları hızla yerine koymaya başladılar. Her bir hareketiyle renkler dans etti ve oyun alanı ışıl ışıl parladı. Sarı, oyun gerçekten eğlenceliydi. Mavi, evet, renklerin birbirine karışmasıyla ne kadar güzel bir görüntü oluşuyor. Oyunun sonunda kuzey rüzgarı da renk canavarları kadar renkli taşları başarıyla sıralamıştı. Rüzgar'ın Kızı gülerek, bu gerçekten harika bir deneyimdi. Renklerle dolu bir dünya gerçekten büyüleyici. Renk canavarları Rüzgar'ın Kızı'na teşekkür etti ve ona özel bir renk hediye ettiler. Renkler Kraliçesi, renklerin birleşimi, güzellik ve çeşitliliğinin bir kutsamasıdır. Rüzgar'ın Kızı, seninle renkli dansları paylaşmak bize mutluluk verir dedi. Ve o günden sonra Rüzgar'ın Kızı Renkler Diyarı'nda renkli oyunlarla ve danslarla dolu günler geçirdi. Renklerin büyüsü birbirinden farklı olanları bir araya getirerek eşsiz ve renkli bir dünya yaratmıştı. Ve masal Renkler Diyarı'nda hep birlikte paylaşılan renkli anılarla sona ermişti.